Merhabalar, dördüncü sınıflar için uzunluk ölçme konusuna geçtik. Bu alıştırmalarda birbirine dönüşümleri göstermek istiyorum uzunluk ölçülerinin. Ee, mesela ilk alıştırmamızda metreden santimetreye gitmemizi istiyor. Yani üç metre yirmi beş santimetre kaç santimdir diye bize sormuş. Şimdi öncelikle burası zaten santimetre olduğu için bunu santimetreye dönüştürmeme gerek yok. Ama burayı dönüştürüp bu ikisini toplayıp toplu halde santimetre cinsinden yazmamı istiyor. Şimdi bir metre kaç e, santimetreydi? yüz santimetre. Demek ki metreden santimetreye geçiş yaparken iki sıfır ekliyordum. Onu da şurada hatırlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şablona göre. Şu buraya bir yazdım. bir metre santimetreye ilerliyorum. Bakın bu tarafa, sağ tarafa geçiş yaparken iki sıfır ekliyordum. Bu şu demek. Her bir karede, yani her bir uzunluk ölçü birimine dönüşürken aslında biz on ile çarpıyorduk. Bu durumda iki kere on ile çarptığımız zaman aslında burası yüz oluyordu. İşte konunun özeti aslında bu. Burası. üç metre üç yüz santimetre, bir de yirmi beş santim var. Toplarsam üç yüz yirmi beş santimetre olacak. Aynı şekilde burası da sadece birleştirme yapıyorum. altı metre seksen beş santimetre altı yüz seksen beş santimetre olacak. yedi metre yedi yüz santim yedi yüz kırk santimetre oldu burası. altı metre altı yüz santimetredir. Bir de elli santimetre var. altı yüz elli santimetre yaptı. Gelelim buraya. iki metre iki yüz santimetredir. Bir de yedi santim var. iki yüz yedi santim yapıyor burası da. bir metre yüz santimetre, yüz artı beş santimetre, yüz beş santimetre yaptı. iki metre sekiz santimetre demiş. Yine iki metre iki yüz santim artı sekiz santim iki yüz sekiz santim yapıyor. beş metre beş yüz santimetredir. beş yüz ile onu toplarsam beş yüz on santimetre yapacak. Yan tarafa geçiyorum. yedi metre kaç santimetre demiş. Gördüğümüz gibi biz az önceki şablonda da metreden santimetreye ilerlerken iki sıfır ekliyorduk. Aynı şeyi burada yapacağız. iki sıfır koyuyorum. dokuz metre dokuz yüz santimetredir. beş metre beş yüz santimetredir. üç metre üç yüz santimetredir diyeceğiz. Şimdi gelelim aşağıdaki alıştırmalarımıza. Buradan da bizden yine yedi metre yüz elli santimetre toplamda kaç santimetredir diye sormuş. Hemen onlara bakalım istiyorum. yedi metre bakın yedi yüz santimetreydi. yedi yüz ile yüz elliyi toplarsam ne olur? Bakın bir tanesini göstermek istiyorum. yedi yüz ile yüz elliyi topladığımda sadece yüzler basamağı değişiyor. Gördüğünüz gibi buradaki sıfırlar olduğu için elliyi etkilemiyor. O yüzden toplarsam Bir kereliğine göstermek istiyorum. Bakın yine elli oldu. Bir şey değişmedi. Sadece yüzler basamağı yedi artı birden sekiz oldu. Yani burası sekiz yüz elli santim. Aynı şey burada geçerli. Sadece bu iki sayıyı toplayacağım yüzler basamağını. Çünkü burası üç yüz santim. üç yüz artı dört yüz on iki, üç artı dört yedi, on ikiyi buraya ekliyorum. sekiz artı iki on, iki sıfırı buraya ekliyorum. Aynı şeyi burada yapacağım. beş yüz ile yüz on ikiyi toplayacağım. Çünkü beş metre beş yüz santimetre. beş ile biri toplasam yeterli. Şu yüzler basamağını altı yüz on iki santimetre oldu. Devam ediyorum. bir metre yüz yirmi beş santimetre kaç santimetredir demiş. bir metre zaten yüz santimetreydi. bir, bir daha iki, iki yüz yirmi beş santimetre oldu. yedi, üç daha on. Yine üç sıfırı, iki sıfırı buraya koydum. Gelelim buraya. iki metre yüz kırk iki santimetre kaç santimetredir diye sormuş. iki metre iki yüz santimdir. Bir de burada yüz kırk iki var. üç yüz kırk iki santim yaptım. dört, üç daha yedi. Bir de elli var. yedi yüz elli. altı, bir daha yedi. Sıfırlarını da ekledim. Şimdi bir sonraki aşağıdaki alıştırmalarımıza bakalım bir de. Onu da şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi burada da tam tersini istemiş. Bizden santimetre olarak vermiş. Bizden de metre ve santimetre dönüştürmemizi, yani aslında parçalamamızı istemiş. Çok basit bir yöntemi var bunun. Çünkü altı yüz yetmiş beş santimetre normalde metreyi şu şekilde düşünmenizi istiyorum. bir metre yüz santimetreydi. Gördüğünüz gibi yüz santimetrede iki tane sıfır var. Eğer ben bu iki sıfırı silersem, yani santimetreden metreye geçiş yapacaksam tam tersi geri geri giderken de sıfırları siliyorum. Sıfırları silersem ne oluyor? Bakın sildim. Geriye bir tek bir kaldı. Demek ki ben bu iki sıfırı buradan aslında ayırıyorum. Bu sıfırların bir anlamı kalmadığı için sadece bir kalıyor ayırdığımda. O zaman aynı şeyi burada da yapacağım. altı yüz yetmiş beş santimetre demiş. Bakın. altı yüz yetmiş beş santimetreyi burada ayıralım. Nereden ayıracağım? Bu iki sıfırın olduğu yerden bir virgülle ayıracağım. Çünkü silinebilecek bir sıfır yoksa biz bu durumlarda virgül kullanıyoruz. Mesela buradaki sıfırlarımızı silerek santimetreyi metreye dönüştürebiliyoruz. Fakat burada bir sıfır yok. O zaman biz virgülle ayırıyoruz bunu. Kaç tane virgülle ayıracağım? Dediğim gibi iki birim ilerlediğim için, yani iki sıfır olduğu için iki birim ilerleyeceğim. bir, iki ve buradan bir virgül koyacağım. Ayırmış oluyorum bu şekilde. O zaman altı metre yetmiş beş santimetre oluyor. Aynı şeyi burada da yapacağım. bir, iki deyip ayırıyorum. Metre ve santimetre olarak ikiye ayrılmış oluyor. sekiz metre on iki santim. Yine bir, iki ayırıyorum şu virgülden. dört metre yirmi üç santimetre.
bir, iki ayırdım. yedi metre kırk santimetre. bir, iki ayırıyorum. beş metre seksen santimetre. bir, iki ayırdım yine dokuz metre yetmiş santimetre oluyor. Yine şimdi gelelim buraya santimetreden metre ve santimetreye parçalayacağız. Aynı şeyi yapacağım. Bakın bir, iki deyip ayırıyorum. Gördüğümüz gibi altı metre sıfır sekiz diye bir sayı olmadığı için sadece sekiz santimetre yazıyorum. bir, iki ayırıyorum. yedi metre sıfır iki diye bir sayı olmadığı için iki santim yazıyorum. bir, iki ayırdım. dört metre yine sıfırı saymıyorum, beş santimetre. Çünkü dört metre zaten dört yüz santim, bir de beş eklersem dört yüz, dört yüz beş santim yapıyor. Aynı şey burada geçerli. bir, iki ayırdım. altı metre, bu sıfırı saymıyorum, üç. bir, iki ayırdım. Bakın sıfırların bir ayırdıktan sonra bir anlamı yok. dörtten ayırırsam sıfırları hiçbir anlamı yok. Geriye sadece dört metre kalıyor. Yine bir, iki ayırdım. Bunları artık saymıyorum. yedi metre oluyor. yedi yüz santimetrede. Gelelim yan tarafımıza. Bu alıştırmalarımıza. Yine yüz santimetre kaç metredir demiş. Bakın yine bir, iki ayırdım. Bunun hiçbir anlamı kalmadı. bir metre. bir, iki ayırdım. beş metre kaldı. bir, iki ayırıyorum arkadaşlar şuradan. Bakın burada sadece altmış kaldı. Demek ki burası altmış metre. bir, iki ayırdım. seksen kaldı. bir, iki ayırdım. doksan kaldı. bir, iki ayırdım. on iki metre kaldı. İşte bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki alıştırmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.